Düzenli hale getirirsek işte biliyorsunuz kış geldi, yoğun bir şekilde getireceğiz.
Aynen. Komisyonlara gönüllü
Yeresel, yöresel yemekleri yapması yarış.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
bazı isteklerimiz var ama
Görüşelim görüşelim, mutlaka görüşelim.
5 Aralık Dünya Gönüllüler Günü'nde Bursalı vatandaşlarımıza hizmete gönüllüyüz sloganıyla yola çıktık ve online kayıt alarak bu hareketi başlattık. Yoğun bir ilgiyle karşılandı ve hareket gittikçe de büyüdü. Şu anda 2500 aşkın gönüllümüz 260 mahallemizde de hazır gönüllümüz teşkilatlı bir şekilde bulunmaktadır. Çok farklı etkinliklere imza attık. 40'a yakın farkındalığı olan eğitimlere imza attık. Neler vardı burada? Hayvanlarımızı besledik. Pandemi sürecinde sokağa çıkamayan yaşlılarımızı hürmet ziyaretleri gerçekleştirdik. Yetim ziyaretleri, yetim aileleri ziyaret ettik. Şehit çocuklarımızı ziyaret ettik.
Geçen sene kuruldu Mahalle Gönüllüleri Projesi. Ben kurulduğu ilk günden beri projenin içerisinde yer almaktayım. Çok farklı alanlarda projeler yapıyoruz. Ben bir psikolog olarak aslında daha çok rehabilite etmek amacıyla gönüllü psikolog olmak için dahil olmuştum bu ekibe. Ama sonrasında çok çeşitli etkinliklerin, faaliyetlerin içerisinde yer aldık. Şu anda da hatta daha kurumsallaştık. 7 farklı komisyona bölündük. Daha işlevsel, daha iyi ekip birliği içerisinde çalışabilmek için bu şekilde komisyonlara bölündük.
Öyle mahalle gönüllüsü olmamız aslında pandemi zamanında biliyorsunuz çok sıkıntılı bir dönem geçirdi tüm Türkiye. Biz de o dönemde eşimle birlikte 5 Aralık'ta Dünya Gönüllüler Günü'nde atılan bir tweetle, Ali Nur Başkanımızın tweetiyle mahalle gönüllüsü olarak bir işin içine girdik. Aslında başvurduk. Ne olacağını aslında bilmiyorduk ama iyi ki girmişiz, iyi ki bu işin içindeyiz. Hani Bursa hepimizin, Bursa'da yapacak çok şey var. Bütün gönüllüler aslında gönüllü olmak isteyenleri de biz burada bekliyoruz. Çünkü biz mahalle gönüllüsü adı üstünde, eskiden mahalleler vardı bilirsiniz. Herkes kendi mahallesi için bir şeyler yapardı. Şu anda Ali Nur Başkan'ın başlattığı bu proje inanılmaz bir şekilde büyüdü ve tüm Bursa'nın her yerinde gönüllü olarak hiçbir şey karşılık beklemeden bu işleri yapıyoruz ve çok mutluyuz.